Gece. Otur. Aferin. Yat. Yat. Hayır. Yat. Aferin. Bekle. Bekle. Gecenin evindeyiz. Mavişehir'deyiz. Gece çok güzel bir Staffordshire Bull Terrier. Yaklaşık üç aylık civarında. Güzel bir köpek. Simsiyah. Tüyleri çok güzel parlıyor. Şimdi onunla sakınma çalışması yapacağız. E, temel komutlardan gel, otur, göz teması, yat, bunları öğrendi. Şimdi elimdeki ödülleri atacağım. Tepkisini merak ediyoruz. Daha bilmiyor, öğrenmedi. Evet, tepkisi bu. Şşt, arkaya doğru, şşt, arkaya doğru, şşt, hey, hey. Arkaya doğru hafifçe çekip bırakıyorum. Hayır, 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 hayır. Şşt, evet. Köpeğe tepki veriyorum. Şşt, hey, hayır. Yani bunu yememesi gerekiyor. Bekle. Bekle. Şimdi alacağım, vereceğim. Bekle. Bekle. Aferin sana, aferin. Bir daha yapıyorum. Şşt, sakın. Şşt, hey. Pozisyonunu alsın, yani teslimiyet dediğimiz. Şşt, hey. Sizi korkutmasına izin vermeyin. Şşt. Hey, geri. Şşt. Hayır, hayır. Bunları yemezsin. Bekle. Hey. Bekle. Şşt. Sakın. Sakın. Yine topluyorum. Aferin. Veriyorum. Yani ben izin verirsem veririm, izin vermezsem alırım. Şimdi alacağım, vermeyeceğim. Şşt. Sakın. Sakın. Aldım. Şşt. Sakın. Şimdi bana baktı. Aldım. Verdim. Yani köpeği farkındaysanız yönetiyorum şu anda. Yani köpeğe şunu söylüyorum. Ben her şeyi düşürebilirim. İster veririm, ister vermem. E tabii bu çalışmalarla e, ilerleyen zamanda daha da iyi büyüyecek çalışmalarımız. E, köpek de bizim dilimizden anladıktan sonra zaten bizim istediğimiz her şeyi yapacak. Değil mi aşkım? Aferin geceme. Aferin geceme. Bravo kızıma. Bravo kızıma.